Kars'a gidelim. Kars'ta buzağlarda koronavirüs görüldü. İshal şikayetiyle Kars Veteriner Polikliniğine götürülen buzağlara hızlı test kitleriyle koronavirüs testi yapıldı. Test sonuçları pozitif çıktı.
Koronavirüs artık sadece insanları değil, hayvanların sağlığını da tehdit ediyor. Kars'ta buzağlarda koronavirüs çıktı.
Dışkıdan aldığımız numunenin sonucunda test yapıyoruz. Ee, bunun sonucunda koronavirüs olduğu çıktı.
Kars merkezde hizmet veren Kars Veteriner Polikliniğine getirilen buzağı, kedi ve köpeklerde koronavirüs tespit edildi.
E, sadece buzağda değil, kedi olsun, köpek olsun bu sene çok fazla koronavirüs vakasıyla karşılaştık. Bütün hayvanlarda e, şiddetli e, ölümlerle sonuçlanabilen bir e, virüstür.
Buzağlarda ortaya çıkan şiddetli ishaller ölümlere neden oluyor.
Veteriner hekimi test aldı. Test sonucu koronavirüs diye bize söylediler. Şu an onun tedavisini yapıyoruz. İki tane malı kayboldu. Kaybettik hayvanı. Şu an tedaviye başladık. Serum tedavisine veteriner hekimi şu an bakıyor, İlgileniyor. Şu an ilaçları kullanıyoruz. Takip etmeye başlıyoruz. Kaybımız çok şu an. Zarardayız.
Hayvanlardaki koronavirüs vakaları sahiplerini de korkuttu. Veterinere getirdiği hayvanının koronavirüs olduğunu duyunca hayvanı veterinerde bırakıp giden bile var.
Koronavirüs çıktığı an hem yetiştirici hem de diğer yetiştiriciler bir an korktular. Hani bize de bulaşır mı diye, hatta buzağısını bırakıp gidenler de oldu.
Veterinerlerse hastalık konusunda yetiştiricileri bilinçlendirmeye devam ediyor.
Yetiştiriciyi bilinçlendirdik ve insana bulaşmayacağını gördük. Ancak bazı yetiştiricilerimizin çok maddi kayıplara neden oldu koronavirüs. Bir on tane danasından altı tanesini, hatta gerekirse yedi tanesini bile kaybeden yetiştiricilerimiz oldu.